Çek var güzel abi. <laughs> He abi. Çek bir fotoğrafımızı çek. Konuş konuş. Ne konuşacağım abi? Lan az önce aşkı... bülbül gibi ötüyordun ya, ya. Ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım? Az işte önce bülbül gibi ötüyordun. Ben de dedim abim iki kahve vereyim dedim. Yalnız para falan da aldım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. <laughs> Brad gördüm diye de. Daha çok seni Kenan'ın vizyolu onunla Bak bunu da çek Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin. O, o iltifatlara çay mı içeceksin baba Bak doldururken. Ben oğlum da. bırak çayı pislik çek içinde. Şöyle. Çek şöyle çay. Pislik içinde lan şey. Çay mı? Al, Baksana bak. şimdi. Nerede yaptın lan? Güzel abim benim. Suyu nerede buldun? Senin de dışın pis ama için temiz, için için. <laughs> Bu da aynen öyle yani. Alev ettiysen var ya. Sen bunu hiç 10 yaş gençliğe Suyu denizden mi aldın? Suyu mu? Aynen abim denizden. Yarısı tuvaletten, yarısı denizden, yarısı balgam, yarısı <laughs> Neyse abi benim tanemde Bak yengemizin... Oğlum midem bulanıyor, iyice midem bulandırdın bak. Yengemizin elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengeme şeker atmıyorum. Ben ne yengesi amcanın şık, kızı. Şu kaşık senin dudaklarına çarpsın. Ben Allah belanı Amcanın be. kızını da çek. Sonra amcana gösterirsin. Ne işten beri ya. Kaç şeker atayım. Şeker atmamıza gerek yok. Senin her yüze 15 şeker senin bak, dudaklarına bak. çarpsın yeter zaten. Ne gerek var? Tam çakal ya. Üç tane atayım mı abi? <laughs> He? Üç tane sen nerede oturuyor? E sen nerede oturuyorum abi sen? Belli zaten. E, sen abi? <laughs> Bahçeli evlerde. Bahçeli evlerde. On numara beş yüz. Üç tane atıyorum abi. He? Bir, iki, üç. Yengem sana? Sana evet. ee, Eniştemin amcanın oğlunun kızı. Kaç şeker? Bir, iki, üç. Standart şekerler. Şöyle buyur abi. Öyle bana Önce bayanlara bayanlar abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine... Sıcak Odunum oğlum ben odun odun. Estağfurullah sen direkt kerestesin. <laughs> böyle böyle yenge. İpmeye bak. Ya. Al yanında bulunsun. enişteme mi sınarlıyor? Sana ne oluyor yengem? Parayı mezara mı götüreceksin? Kefenin cebi yok. Al şunu ya. Allah'ım yarabbim al. Al al. İlla diyor sen benim ayaklarıma kadar getir. Şöyle bir şey. güzel. <laughs> Afiyet olsun dostum. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Heee Gelir 2,5-5 maaş diş serbest bakalım yakışıklı olduğun kadar da cinsin vermişsin. Hayırlı işler kolay gelsin. Bizde pazarlıksız mal alınmaz. Aynen abicim zaten 3-6 idi ben sana 2,5-5 yaptım pazarlık pazarlığın yediği tutsun olmaz. Gözlere bak sen nerelisin nerel? Ben mi nerellere ben? He? Carls, Vegas, Ligur, Texas. Kastigor mu? He. Ama. Sen abi. Oo. Abi evimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var? Oo yapmaya. Önce onu doğurdu, önce onu sonra senin annenin geldi benim annem. Hepimiz zincirleme akrabaysan Sen niye oo ya? Sen de benim akrabamsın yani. <laughs> İşler benim. Benziyoruz ama. Var bir ha. He. Sen biraz daha yakışıklısın. Yere <laughs> gideceğim. Ya ben işte gözümü attın. Kapat şunu Allah'ını seviyorsan papaz ettin bizi. Kapat ya.